Ben Eda Nur Şahin. Bugün Özgenur Yılmaz'a ait olan Yağmur Olmak İster Miydiniz isimli eseri seslendireceğim. Gökyüzünden tertemiz inip yeryüzünde rahmet olmak. Taşa, toprağa, çiçeğe can olmak. İnsana hem can hem ruh olmak. Ben çok isterdim. Bulutlardan inip toprağın derinliklerine kadar inmek. Her adımda bir ferahlık, huzur vermek çok isterdim. Geçtiğim yerleri tertemiz etmek, yağmur gibi mis kokular yaymak. Sahi yağmurun kokusu var mı? Bize hep suyun renksiz, kokusuz olduğunu söylemediler mi? O halde yağmur yağarken yayılan bu mis koku da neyin nesi? Rahmetin kokusu galiba. Yağmurun değdiği toprağın, çiçeğin, ağacın, hatta dalganın vurduğu kayanın kokusu. Kendinde olmayanı bile ortaya çıkarabilen bir gücü var galiba yağmurun. Eksiği tamamlayan, var olanı ortaya çıkarabilen bir güç. Peki neden insanlar hep yağmur yağarken şemsiye açar ya da sığınacak bir yer arar? Elini yağmura uzatmış, bir kere bile başını gökyüzüne kaldırıp yüzüne yağmurun değmesini deneyimlememiş insanlar var. Aslında insan kendinde olanı sever diye genel geçer bir söz vardır. Oysa yağmur bizden değil mi? İnsanın dörtte üçü sudan oluşmuyor mu? Yağmurla insanın buluşması bir yenilenmedir. Damarlarda akan kanın, kalbin kırılmamış bir yanının, insanın görünmeyen tarafının yenilenmesidir. Tıpkı yağmurla buluşan ağacın yaprağından köküne kadar yenilenmesi gibi. Bu yüzden yağmur yürekli insanlar yetiştirmeliyiz. Tabii önce yağmur yürekli olmayı becerebilirsek. Geçtiğimiz yerlerde güzellik bırakıp insanın en derinine gizlenmiş o masum, mahzun ve güzel yanını ortaya çıkarmalıyız. Zaten insan yeryüzüne halife olarak indirilirken ilk vazifesi bu değil miydi? Yeryüzünü ihya etmek. Aslında bizden istenen yağmur yürekli olmamızdı. Yağmur yürekli insanlar yetiştirmemizdi. Biraz ıslansak da belki çamurlansa da ellerimiz yağmur olmaya değer. Hadi şimdi ıslanalım. Yağmurun yüzümüze damla damla değmesine izin verelim. Hadi şimdi gürül gürül yağalım. Yeryüzünde tozlanmış tüm sokaklara ve yüreklere.